Değerli dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car Dealership'in 15. bölümüyle beraberiz. Misafirimiz Paşa ile beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün çok güzel satışlar yapıp galeriyi doldurmaya çalışacağız. Hedefimiz o yönde. Hedefim o yönde. Bakalım ne yapacağız? İlk önce lüks galerimize gidelim. Abi neler var? Kullanmadığımız bu McLaren'ı kullandık sanırım. McLaren'ı kullandık. Kullanmadığımız araba burada Huracan mı var? Huracan'ı alalım. Bir sesine bakalım hem. Baba ses kuvvetli, ses güzel. Huracan. Bu arada çayımızı kahvemizi unutmayalım. Kesinlikle çaysız kahvesiz gitmiyor böyle çerezlik videolar diyelim artık. Dur dur. Gerçi bir sonrakinden dönsek yok. Buradan döneceğiz. Jantlarımız güzelmiş bu arada. Gerçekten güzel. Acaba bir güncellemeyle beraber bu ses problemi vardı şeylerde. Galeri mekaniklerde arabaları yükselttiğimiz zaman bir ses problemi olurdu. Acaba onu düzelttiler mi? Hem o arabamıza bir bakalım. O arabamıza belki düzelmiştir. Düzeldiyse çok tatlı, güzel olur. Huracan da güzel akıyor. Normalde şu içeride gidip çekmem lazım da. Hadi gidip çekelim ya. Kapıyı aç. Gir içeri. Şöyle yanlamasına Huracan'ımızı park edelim. Tamam. Şimdi şuradan bu değil. Arkaya da Bentley'i aldım mıydı? Hop bidik hop bidik. Bunu götürüp en öne koyalım. Galerinin içine koymak istemiyorum. Çünkü çok vakit kaybı oluyor yürüme mesafesinde. Birden fazla müşteri gelmediği için oyunun tek kötü özelliği müşteriler tek tek geliyor. O yüzden şunu alalım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aa, Huracan'ı satacağız. Gidip satalım. Ya şu ışığı değiştirmem lazım. Benim gözüme çok vuruyor. Kaşımı çatıyorum oyunlarda. Onu fark ettim. Bütün videolarda kaşım şöyle oluyor. Huracan'ımızı koyalım. Bakalım 6500'e gider mi? Gidiyor. 6700'e gider mi? Gidiyor. 6800'e gidiyor mu? Gidiyor. 6900, 7 milyona gider mi lan? Bir dakika, direkt 7 milyon yapsak. 7 milyona gitmiyor. 6900.
6950. Çok büyük de vergi kesiyor bu arada yani. Bu vergi ne? 500 bin vergi kazanıyor. Kestiği zaman 400 küsür bir, yani 400 lira kazanıyoruz. 400 lira ne? Hiçbir şey. 400 lira bile kazanmıyoruz bu arada yani. Pe Allah kahretmesin seni. Koyalım satışa. Evet, müşterimizi bekleyelim. Açık mıyız? Açalım hemen. Peki şey geldi mi yeteneklerde? Yeni yetenekler yok. İnşallah şurada takılmalar yine devam etmez. Bak bu abla geldi. Bu abla da takılıyor. Ablam bu arakanı al git diyorum sana. Başka hiçbir şey demiyorum. Abi yani ne diyeceksin ki? Ne diyebilirsin ki? Temiz temiz kar ettik yani. Hızlı bir şekilde karımızı kar koyduk. Şimdi şu arabayı hiç deneyimledik mi? Bu arabayı deneyimleyip deneyimlemediğimizi hatırlamıyorum. Ama ilk önce şu şey bakalım. Koleksiyonluk araç bakalım. Bak burada bir tane güzel Honda'mız var. 110 bin kilometrede çok fazla. Bu Civic'imiz ne kadar? Oha, bu fazlaymış. S2000'imiz ne kadar? 49 binde. Bizdekiler kaç binde hatırlamıyorum. Holla. İsmi Holla. Bunu alsak mı ya? Neyse, gerek yok buna şimdilik. Peki araba pazarında pazar 4'e gitsek. Aynı yere gelmişiz lan. Pazar 3. Bakalım buralarda nelerimiz var. Motorlarımız var. Motorları hiç deneyimlemedim. Motorları deneyimleyeceğiz. Bu 100. Uf. Lan arabaları hemen alıp alıp durmayın lan. Gitti bu arabada. Arabaları hemen çerezlik koparıp alıyorlar ha. Oğlum sakin olun. Bir ticaret yapalım ya. İki sohbet edelim ya. Şurada Honda gördüm. Honda almak istiyorum bu arada. Honda Civic'ler. Parça. Olmadı. Bu arabayı da almak istiyorum. Bu arabanın da kilometresi yüksek. Aha burada bir tane kedimiz var. Kedimiz gitti. Bu nedir? Bu fena fiyatta değil. 30 bine bununla bir anlamlı anlaşalım bir. 30 bin acı veriyor musun? Verdin gitti. <laughs> Sesi güzel. Peki buna modifiye yapılıyor mu? Bakalım kaç bin kilometre. 80 bin kilometrede satılabilir. Ama güzel kaçıyor.
225. Kontrolü kötü değil bu arada. Kontrolü iyi. Hemen kaza yaptıracakmış hissiyatı vermiyor. Burada artık fren atmam lazım çünkü frenler durmuyor. Ta ebesinin nikahından frene bastım. Bu fren konusunda kesinlikle bir şeyler yapmaları gerekiyor. Frenlerin hiçbiri tutmuyor. Hiçbir arabanın freni tutmuyor. Ne motor ne başka bir şey. Necmettin abi selamünaleyküm. Buna modifiye edebiliyoruz mu? Rims oynayamıyoruz. Engine'da da oynayamıyoruz. Bakım servisi yapabiliyoruz sadece. Yani. Saturation. Kırmızı olsun ya. Bari rengimiz farklı olsun. Kawasaki bu ne? Motorların şeyinden çok fazla anlamıyorum ben yani. Bazı motorları biliyorum. Modellerini. Hepsini detaylıca bilmiyorum. Ayak hareketleri güzelmiş bu arada. Yukarı yukarı bastırıyor. Vitesi yukarı attırıyor. Peki. Birinci viteste hadi bakalım. Oh, oh. Ne yaşadık lan biz böyle? Vallahi ne yaşadık? Vallahi çok korktum ya. Bir motorumuz eksikti. Motorumuzu da şuraya çekelim. Dönmüyor ki bak motor da dönmüyor anasını satayım. Şuna bak. Buraya koyarsam satılmamış araba hala gözüküyor. Şuraya koyalım bari. Yani kapı <laughs> açıp kapama da olmasaydı daha iyidir. Yani bu araba sonuç olarak motor ya. Eve gidelim. Bir şeyler kalmadı. Eve gidip yeni bir... Aslında evimizi de değiştirebiliriz. Paramız var ama biraz daha para yapıp şöyle rahat bir şekilde 2-3 tane lüks araba alabilecek potansiyele gelsek 5 milyon üstü. 1 milyon 2 milyonluklardan alabiliyoruz değil mi? Mağazanın temizlenmesi gerekiyor. Temizleriz hemen, sıkıntı yok. Ama önce bir araba pazarlarına bir gidelim. Araba pazarlarında Honda Civic bulabiliyorsak Honda Civic alıp bir modifiye etmemiz lazım bunu. Bu ne kadar? Bu cırt. Şu BMW. Bu BMW'den zaten koleksiyonluk var. Şunda ona lan bu arabada hiçbir hasar yok. Neredesin? 30.000. Ver. Bu araba temiz.
Biz nereden gidiyorduk lan? Şuradan gidiyorduk. Bu Golf GTI. Güzeldir. Güzel akar, güzel kaçar. Akarası yok, karası yok. Bu arabayı şimdi bir modifiye ederiz. 16.000 kilometrede hiçbir şey. Stok mu bıraksak ya da? Ama biraz yere basmak gerekiyor bu arabayı. Oo, araba çok kayıyormuş. Perişan edeceğiz ya. Vallahi perişan olacağız. Yüksek hızlarda araba kontrolleri bazen sapıtıyor. Çok pis sapıtıyor. Bak frene bak bassana. Bak. Bak anca duruyor. Ta ebesinin nikahından geliyoruz yani. Araba kaymak için yer arıyor yemin ediyorum. Adama çarptık diye şey oldu. <laughs> Şimdi süspansiyonda gelelim. Süspansiyonda bu arabaya bas. Tamam. Şimdi engine 208'de egzozu değiştirmeyelim. Intercooler'ı değiştirelim. Bunu değiştirelim. Turboyu değiştirelim. 400 beygir olsun bu araba. Rims. Buna güzel çiçek bir jant lazım bence ya. Bak uf. Kesinlikle bu. Renkte de saturation'ımızı yükseltiriz. Siyah da olabilir bu arada. Siyah olsun kesinlikle. Kara mamba deriz bu arabaya. Tamam. Bizi bırak. Bizi sal. Yok. Onları yaptığımız zaman bir şey değişmedi. Ses yine kötü geliyor. O zaman bari tam anlamıyla yaptıralım. Engine tuning. Neyi almadık? Egzoz almadık. Bunu alalım. Bunu alalım. Bari tam olsun. Hızlanmıyor araba. <laughs> Sadece egzoz patlatıyor. <laughs> <laughs> Bak, turbo sesi güzel ama hızlanmada sıfır. Hiçbir şey değişmedi bence. Koleksiyonluk arabalarımıza bir tane daha eklendi. Bu araba kirliymiş. Niye kirli? Abi anlayamıyorum. Şu lan gel. Niye alamıyorum diyorum ben de ya. E ile alıyormuşuz. Unuttum ben bu oyunu iyice. Kafamı yine aşağı doğru eğiyorum ve şu ışıktan dolayı yanlış oluyor. Lan oğlum. Şunu şuraya bırak. Tamam gidelim. Bir araba bayilerinde araba bakalım ya. Kullanmadığımız araba var mı? Bugatti var da 7,5 milyonmuş. Hemen alalım. Abi hemen alalım. Çok hızlı. Daha dokunmadan bak. Dokunmadan kesinlikle çok hızlı. Araba çok iyi. Kesinlikle bundan da koyacağım o galeriye. Koleksiyonluk araba diye. Çok iyi. Abi Bugatti çok iyiymiş. <laughs> Altını birazcık sürttük. Şuradan hemen plakamızı taktırıp arabayı satışa hemen. Kalkışı bile muazzam yani bu arada. Hemen kamera modu. Ya çok güzel bir arabasın ya. Vallahi çok güzel bir arabasın. Hemen galerimizin önüne park edelim arabayı. Arabaya dokunduğum anda uçuyor arkadaşlar. Yani Çok iyi bu arada. Bugatti gerçekten çok iyiymiş. Fotoğrafını koyduk. 8,5 desek sırıtır mı? Sırıtmaz. 8 milyon 700, 8.7 milyon, 8.600. Güzel. O zaman koyalım abi. Paramızı kazanalım. Temiz para. Temiz para. Net. Bugatti. Yalnız ablam hoş geldin. Yalnız dikkat edeceksin. Dokunduğun anda uçuyor araba. Yer uçağı. Yani bildiğin yer uçağı. Ablam. 8 599 590 hadi. Hadi al git. Hadi al git, hayrını gör Allah'ım, hadi hayırlı. Araba pazarından hemen diğer arabalara bakalım. Buradan alabileceğimiz hızlı arabalarımız varsa kesinlikle hızlı bir araba şart. Bugatti yine var burada. Bir Bugatti alabiliriz bu arada tekrardan. Bugatti alalım. Morunu hız testi yapacağız arkadaşlar. Ay arabanın altına falan özür dilerim. Hadi bakalım. Bugatti ile hız testi. Şuraya bir dönelim. Kaymaya müsait çünkü araba. Bugatti ile kaza. Ya hız yapacağım. Müsaade etmiyorlar ya. Acaba ne kadar zararımız var? <laughs> Ama bayağı iyi hızlanıyor. Durması da güzel bu arada. Kontrolü zor arabanın ya. Bir dakika bakalım arabaya. Durumu %90'daymış. Peki yaptırmak istersek ne kadar bize patlıyor? Engine tuning değil. Araç servisi 25.000. İyi, fena değil. Yaptırayım mı lan bunları? Bugatti'ye upgrade. <laughs> 1400 beygir oldu araba. Tamam. <laughs> Bu direkt atıyor. Dur arkadaş. Bununla <laughs> hız testi yapmamız lazım. Hızlanmayı kes arkadaş.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Araba çok iyi oldu. Muazzam oldu. Gidip tekrardan serviste yaptıracağım bu arabayı. Benzine bak nasıl bitiyor benzin. <laughs> Hani şey vardı ya. İşte Bugatti'yi alırsınız. İşte ne saatte 400 bilmem kaç kilometre hızla giderseniz şey olur. Lan doldursana. Saatte bilmem kaç kilometre hızla giderseniz işte arabanın tekerlekleri yanmaya başlar. Ama merak etmeyin işte o kadar hızla gittiğiniz zaman araba işte benzini biter falan filan bir hurafe vardı. Yemin ediyorum onun aynısı olmuş. Ya Bugatti 4x4 kıç atıyor, kıç kıç. Şu Necmettin abi de hemen şu arabayı bir baga giriyor ya, deli oluyorum şu. Hadi gidelim arabamızı park edelim. <laughs> Muazzam, dehşetli vahşet oldu bu arada Bugatti. Bugatti Veyron. <laughs> Çok çok iyi. Ah. Çok da güzel kaza yaptık bu arada. Şu ışıklarımızı bir yakalım abi. Ne değil. Güzel görünüyor araba, yemin ediyorum. Çiçek yemin ediyorum. Gidelim bize hemen yatalım, sabah olsun. Sonra bu arabamızı hızlıca satışa koyalım. Evler. Araba önemli baba. Araba önemli. Araba araba araba.
Benim kazam değil. Evet. Arabamızı galeriler, arabamızı hızlıca satalım, paramızı kazanalım. Yeni araba, yeni lüks arabalar gelmiştir muhtemelen. Onları almaya, yeni arabaları test etmeye devam edelim. Aa, burada şey var mı? Şurada var. Bir plakamızı yerleştirelim, fotoğrafımızı çekelim. Çiçek ya araba, yemin ediyorum çiçek ya. Peki bunu kaça satacağız acaba? Diğerini şimdi bunu upgrade yaptık. Şunu koyalım. Aa, 7528 bu upgrade yaptığımız haliyle mi 7508? 7528. O zaman 8 yok şey 8800 desek olmuyor. 8700 desek olmuyor. 8600 8600'e gidiyor. Gitsin. Diğer arabadan daha çok kar ettik bu arada ama bundan kar azlığımız oldu. Neden? Araba full artı. Bilemedim. Ablam hoş geldin. Araba bak muhteşem. Muhteşem yani. Yani gaza bastığından da yok olursun ama yollarda dikkat et. 8502 8600 abla. Yani hadi al hayrını gör, bize hızlı nakit cash para akışı lazım. O yüzden hızlı ticaret döndürmemiz lazım. Hızlı ticaret. Buradan bir araba bakalım. Oo, 11.500. Uf. Chiron almak da var bu arada ya. Şimdi bizim burada kullanmadığımız araba yok. Peki biz gidip şu pazara bir bakalım. Bu pazarda hangi arabalar var? Bizim istediğimiz Honda Civic var mı acaba? Burada var. Bu araba çok vuruk ya. Sağa sola vuruk. Koleksiyonluk değere sahip olabilecek bir araba istiyorum ya. Peki bu BMW'lerde de aynı şekilde koleksiyonluk yapabiliriz. 84.000 kilometrede. Olmadı. Değiş. Golf 51.000'de. Şimdi araba bayileri, araba pazarı, pazar burası 4'tü galiba değil mi? Yanlış yaptık ya.
Yok, yanlış değilmiş. Arabalar tek tek gitti lan. Araba pazarı 2'ye gidecek. Bakalım 2'de neler var? Nelerimiz var? 2 de bayağı büyük bu arada. Aha. Sen ne diyorsun buna? Dur bir dakika. Ben bu her türlü alırım. Her türlü alırım. Versen bana. Tamam 12. Tamam ver. Chopper beyler. Ben bu motordan seviyorum ya. Böyle daha çok Chopper'a benzer bir Chopper'la şey arasında. Vespa diyeceğim de Vespa değil. Tam Chopper değil ya. Chopper'la çünkü çok böyle yukarıda oluyor. Ben böyle daha ne diyorsun? Naked de değil. Neyse unuttum. Bu tarz motorları seviyorum. İnşallah Allah nasip ederse bir tane almayı planlıyorum böyle bir şey. Tabii fiyatları uçuk. <laughs> Bunu ödeyebilecek şu an öyle bir maddemiz, paramız yok. İnşallah olur. Bir de dursan, bir de dursan. Dur artık. Peki bunlara motor upgrade yapabiliyor muyduk ya? Ben unuttum. Yok, engine yapamıyorum. Ha, yapabiliyoruz. Yok, yapamıyorum engine. Engine olmuyor. Servis bakımlarını yapalım. Ayaklarımız yere giriyor ya. Ama sesi güzelmiş. Sesini bayağı beğendim bu arabanın. Sesi gayet iyi. Daha demin şurada o diğer motorla bayağı bir yan yattı. Bu da yatıyor mu? Yatıyormuş. Evet, yatıyormuş. Tamam. Hızlanınca herhalde yapıyor bunu. Diğer türlü yatırmıyor. Güzel, o dinamik güzelmiş. Güzel, beğendim. Bunu tabii ki de benim odama baba. Çiçek çiçek. Aslında şu motoru da oraya getirebilirim ya. Burada durmanın anlamı yok. Gel abi, gel abi, gel abi.
Bunu da düz karşıya sokalım. Temiz çiçek. Ne araba kirli. Lan niye kirli ben anlamıyorum. Bu araba buralarda niye kirli olsun ki? Neyse araba mağazasına bakalım. Güzel, temiz. Vay lüks. Burada araba satmalık bir şeyler var mı? Var. Satabiliriz. Bunları alabiliriz. Ben şey yapayım. Bunları bir galeriye götüreyim. Sonra oradan başlatayım.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.